Herkesin dilinde bir cümle. YKS'de kazananı AYT belirleyecek. Mathman'e bir tane AYT kampı yeter mi? Yetmez. 5 sezonla 5 AYT kampı ile geliyoruz. 5 fasikülle A'dan Z'ye en ince ayrıntısına kadar, en kolaydan en zora kadar tüm detaylarıyla AYT matematiği birlikte halledeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi AYT düşünsün. Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Yeniliklerin kanalı Yaşar Hoca mathman kanalında yine güzel bir yenilikle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, AYT matematiği tam olarak 5 kampla yapacağız. Bir yetmez, 5 kamp. Peki neden 5 kampla yapıyoruz? İlk olarak sevgili arkadaşlar, burada gördüğünüz her bir fasikülde farklı konuya tüm detaylarıyla adım adım sizler için değineceğiz. Amacımız şu: bu fasiküllerden çalışan herhangi bir öğrencinin buradaki konulardan tek bir soru dahi kaçırmaması, görmediği tek bir soru tipi ve anlatımın dahi olmaması. Birincisi ve en önemlisi bu. İkincisi sevgili arkadaşlar, doğru zamanda doğru konuları dinlemeniz gerekiyor. Hepinizin en ihtiyacı olduğu anda bu AYT kampları başlayacak. Şimdi mesela hemen örnek vereyim. İlk kampımız ne zaman başlıyor? 16 Ekim'de. İlk olarak ne göreceğiz? İlk olarak sevgili arkadaşlar, fonksiyon fasikülünden fonksiyonu göreceğiz. Çünkü fonksiyon AYT'nin temelini oluşturuyor. Hemen ardından ne gelecek? Bakın bu birinci sezonun ilk fasiküle fonksiyonu gördükten sonra kısa bir ara veriyoruz. Hemen logaritma dizilerle başlıyoruz. Amacımız ne? Biliyorum arkadaşlar. Özellikle 12. sınıftaki arkadaşlar, sizler logaritma dizilerde okulda çok büyük bir zorluk yaşıyorsunuz. Ve benim amacım yazılıdan önce size öyle bir logaritma diziler öğretmek ki bırak yazılıda 100 almayı, YKS'de full çekeceğiniz şekilde logaritma dizileri buradan öğreteceğim. Ardından fonksiyon fasikülünden devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyon fasikülünden sırayla buradan ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, eşitsizlik, yine parabol ve polinomu da göreceğiz. Adım adım gideceğiz sevgili arkadaşlar. İlk kampımız 16 Ekim'de başlıyor. Ardından arkadaşlar trigonometri kampımız başlayacak. Trigonometri fasikülümüz gerçekten çok sağlam bir ekip tarafından hazırlanan ve öğrenmeyen kimsenin kalmayacağı bir şekilde Yaşar Hoca mathman farkıyla sizlere anlatacağız arkadaşlar. 4 Aralık'ta başlıyoruz. Ancak bu kampın öncesinde size şöyle bir güzelliğim var. Nedir güzelliğim? Arkadaşlar trigonometri yapamayanlar ne yapamıyor? Geometriyi bilmediği için yapamıyor. O yüzden bunun önüne geometri 0 kampı attım size. Bu kampta üçgeni, çemberi, dörtgenlerin bazı temel özelliklerini 3-4 videoyla size anlatacağım. Ve ardından trigonometriye başlayacağız. Yani trigonometriye başladığınızda bir geometri bilgisi eksiğiniz olmayacak ve sonra buradaki fasikülü birlikte çok sağlam bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Ardından Birinci dönem bittikten sonra sizlerin en büyük sorunu başlıyor. En büyük sorunumuz ve herkes bu sorunla tutuşurken Yaşar Hoca Mathman yine sizin yanınızda olacak arkadaşlar. 19 Şubat'ta burada limit, türev, integral. İşte sınavın sonucunu belirleyecek kamp burası. Bu kamp bittikten sonra hala önünüzde koskoca 3,5 ayınız olacak arkadaşlar. 3,5 ay boyunca bu konulardan ve kalan tüm konulardan istediğiniz kadar soru çözebileceksiniz. Ama ben doğru zamanda bunu izlemenin gerektiğini düşünüyorum. O yüzden kampı buraya koydum. Ve işte sizin hepinizin korkulu rüyasına geliyor sıra. Sıra permütasyon, kombinasyon, olasılık. Sınava tam bir ay kala bunun kampını yapacağım. Sebebi şu sevgili arkadaşlar. Bugün zaten bu konuyu sen önemsemiyorsun. Seni çok iyi tanıyorum ben. Şimdi sınava o yakın yaklaşırken tam olarak 5 sorunun çıktığı bu fasikülde 5 sorunun 5'ini de almaya adayız. Ve bunun kampı da arkadaşlar 25 Mayıs'ta başlıyor. Burada 25 Mayıs'ta başlıyor. Mayıs'ın son haftası devreye girecek. Ve Haziran'ın ilk haftası da bitecek arkadaşlar. Yani bu fasikülü bitirdikten sonra hala önünde sınava 3 haftan olmuş olacak. Ama sana öyle doğru zamanda bu fasikülü anlatacağım ki sen de zaten bu konuları hatırlayarak, aklında kalarak sınava girmiş olacaksın. Sevgili arkadaşlar, 5 adımda AYT matematiği adım adım tıkır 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 bitireceğiz. İlk kampımız 16 Ekim'de fonksiyon fasikülü ve logaritma diziler fasikülüyle başlayacak. Bu fasiküllerin arkadaşlar kamplarının programı şu an aşağıda göreceksiniz. Açıklamada program var. Gün gün. Hangi gün hangi videolar yayınlanacak? Hangi videolarda fasikülden hangi sayfaları ödev olarak çözeceksiniz? Aşağıda bıraktığım açıklama kısmındaki programdan adım adım görebilirsiniz. Birazdan o programı ve fasiküllerin içerisinde birlikte inceleyeceğiz. Ama arkadaşlar öncelikle ve öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Burada kamplarımızı yaparken çok önemli bir şeye dikkat edeceğim size. Sizin ufkunuzu genişletmek için daha önceki kamplara katılan arkadaşlarım çok iyi bir şekilde bilir. Dark mode denen bir şey var. Işıklar kararıyor, ekran kararıyor ve ben bir konuya kendi bakış açımı size anlatıyorum. Dark mode geometri ve TYT kampında var. Yeter mi? Yetmez. Yeniliklerin kanalı dedik, yeniliklerle geliyoruz. Bu sefer de ne var arkadaşlar? Hard mode var. Hard mode nerede? Hard mode işte bu kitapta arkadaşlar. Piyasanın en sağlam soruların içerisinde bulunan kitap işte elimde tutuyorum. O kadar sağlam ve bakış açınızı o kadar geliştirecek bir kitap ki işte Hard Mode'un sorularını buradan seçeceğim ve size buradan çözeceğim. AYT Etkili Matematik Soru Bankası bizim hard modumuz olacak. Her konuyu fasiküllerden adım adım anlatacağım. Fasiküllerdeki konu bittikten sonra bir de AYT Etkili Matematik'te o konunun sorularını bulunduran hard mod videoları yayınlayacağım. Yine programa baktığınız zaman hard mod videolarında sizler de tarihlerini, vakitlerini görebileceksiniz. Her konunun sonunda şöyle bizi sarsacak, bakış açımızı geliştirecek, en sağlam soru çıksa bile çözdürecek bir kitapla yine karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, fasiküllere ve AYT etkili matematik kitabına yine aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Fasikülleri toplu 5'li set olarak alırsanız sizin için çok daha uyguna geliyor. Elimizden geldiği kadar uygun fiyata bunu sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ayrıca tek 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 katılacağınız kamp için de fasiküllerinizi alabilirsiniz. Yine bu da açıklamada ve programda olacak. Şimdi hazırsanız şöyle bir tane fasikülü inceleyelim. Ardından da programı inceleyelim. Hatta öncelikle logaritma ve diziler, logaritma, diziler ve fonksiyon fasikülünü yapacağımız kampın birinci ve ikinci sezonun, yani kampın AYT kampının 16 Ekim'de başlayacak birinci ve ikinci sezonunun programını birlikte inceleyelim. Sonra da fasiküllerden trigonometri inceleyelim. Ard arda gitsin. Hepimizin de kafasında herhangi bir soru işareti kalmasın. Adımlarımız, ödevlerimiz, yapacaklarımız tam ve net bir şekilde belli olsun. Hadi gelin önce ilk birinci ve ikinci sezonun programına birlikte bakalım. Arkadaşlar 5'li AYT kampının ilk iki sezonunu 16 Ekim'de başlatıyoruz. Birinci sezonda fonksiyon fasikülü, ikinci sezonda logaritma ve diziler fasikülü var. Şimdi sevgili arkadaşlar, kampın programı bu şekilde. Şimdi kampın programını anlamamız gerekiyor. Anlamak için öncelikle burada bazı renklendirmeler var. Bu renklerin ne anlama geldiğini iyi bir şekilde kavramamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, ilk rengimiz burada gördüğünüz üzere mavi renk. Bu renk arkadaşlar bilgilendirici başlıkları sunuyor. İkincisi gördüğünüz üzere yeşil renk. Burada fonksiyon fasikülüne dair olan kısımları ve fonksiyon fasikülünün kampına dair olan kısımları görüyoruz. Üçüncüsü burada gördüğünüz arkadaşlar mor renk. Logaritma ve diziler fasikülüne dair içerikler burada olacak. Dördüncüsü burada bordo gibi, kiremit rengi gibi olan kısım. Burası arkadaşlar hard modun olduğu yer. Bir de burada bir mavi kısmımız var. Mavi kısmımızda 4. ve 5. haftada yapmanız gereken AYT deneme sınavını içeriyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın programın detayları ve genel bilgisi, programın amaçları, fasikülleri, videoları nereden bulabilirsiniz? Hard mod ne demek? Denemeleri nasıl kullanacaksınız? Bunların her birinin açıklaması burada arkadaşlar programın açıklama kısmında var. Burada bakın arkadaşlar fasiküllerin 5'li setine tek tek ilk iki sezonun, yani fonksiyon fasikülü ve logaritma diziler fasikülüne ayrı ayrı ulaşabileceğiniz ve ayrıca hard mod kısmını anlatacağım AYT etkili matematik kitabına ulaşabileceğiniz linkler burada mevcut. Burada gördüğünüz programı bilgisayardan açarak rahatlıkla görebilirsiniz ya da arkadaşlar telefonunuza Google E-Tablolar uygulamasını indirdiğiniz zaman çok basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu sayede siz de tıkladığınız anda videonuzu açabileceksiniz arkadaşlar veya linke ulaşabileceksiniz. Ayrıca hemen yan tarafta buradaki kampın hedefleri ve aynı zamanda arkadaşlar burada fonksiyon kampı ve logaritma ve diziler kampının 16 Ekim itibariyle videolarının linkine ulaşabileceksiniz. Buraya yine ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar şu kampın hedeflerini okuyalım.
Sıfırdan başlayan yks 2024 öğrencisine eksiksiz konu anlatımı yapmak. 12. sınıf öğrencilerini logaritma diziler konusunda yazılı için değil, YKS'de fulllemek için öğretmek. Bakın en önemli amacım bu. Siz şu an tutuşuyorsunuz ne yapacağım diye. Fullleyeceğiz arkadaşlar. Yazılıdan 100 almak yetmez. YKS tarzı çalışacağız. Günü kurtarmak yok. Devam ediyorum. AYT matematik konusunda 5'li fasikül full yapmanın önünü açacak. Net bir şekilde hedefimiz full yapmak arkadaşlar. Videolarda bulunan dark modda bakış açınızı geliştirip hard modda da gelebilecek en zor soruları yine bakış açınızı genişletecek şekilde çözeceğiz. Birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim birinci hafta programına. Her haftanın bir hedefi var ve günleri var. Bakın arkadaşlar, ilk olarak gördüğünüz üzere burada yeşille gidiyoruz. Gördüğünüz üzere buradaki kısımda yeşille gidiyoruz. Şimdi yeşille giden kısım bakın neydi? Fonksiyon fasikülüne aitti. Sonra bakın burada şöyle bir kırmızılık gelmiş. Bu kırmızı yer hard modun oldu. Bakın fonksiyonun 8 tane videosu var. 8 video anlatacağım arkadaşlar fonksiyonu. Fonksiyonda bir grafiği gördüğünüz zaman kafanızda canlanacak. Bakın bunu 8 video anlatıyorum çünkü eşitsizlik artık çok kolay olacak sizin için. Sizin için polinom çok kolay olacak. Sizin için türev, limit, integral çok kolay olacak. Çünkü siz çok iyi fonksiyon bilen birisi olacaksınız. Devam ediyorum. Burayı 4, 8 videoda anlattım. Bakın her gün 2 video var. Her videonun ardından fasikülden hangi ödevi yapacağınız. Bakın buradan zoom yapıyorum. Bakın fonksiyon fasikülü sayfa 1 ve 18 arası ilk gün çözülecekmiş. İlk gün ödevinizmiş. Sonra devam ediyor. Bakın gün gün yukarıda yazıyor. Gün gün gidiyor. Sonra hard mode geldi. Sonra gördüğünüz üzere mor kısım geldi. Şimdi 16 Ekim'de başlıyoruz arkadaşlar programa. 16 Ekim. Bakın arkadaşlar 16 Ekim'den 21 Ekim'de logaritma başlıyor. Logaritma 21 Ekim'de başlıyor. Bakın sonraki haftanın sonuna kadar 29 Ekim'e kadar arkadaşlar logaritma ve dizileri tamamen bitireceğiz. Çünkü yazılı tarihi hemen Ekim'in son haftası yani 30 Ekim itibariyle başlayacak ve sonrasında devam edecek. Ve ben 12. sınıflar yazılıyı bitirmeden, yani yazılıya girmeden logaritma ve dizileri tüm detaylarıyla YKS'de full çekecek düzeyde size anlatacağım. Gönlünüz rahat, gönlünüz ferah olsun arkadaşlar. Bakın burada ne olmuş? Bakın önce fonksiyonu anlattım. Çünkü logaritma bilmek için fonksiyon bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öğrenebilmek için, daha rahat edebilmeniz için. Önce fonksiyonu anlattım. Sonra logaritma dizileri anlattım. Sonra tekrar fonksiyon fasikülüne dönüyoruz. Bakın fonksiyon fasikülünde gördüğünüz üzere ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, polinom, burada gördüğünüz üzere parabol ve ikinci dereceden eşitsizlikler adım adım var. Hem fasiküllerden var hem de hard modda AYT etkili matematikten size sorular çözeceğiz. Gün gün hangi ödevleri yapmanız gerektiğiniz burada yazıyor. Hard modda da AYT etkili matematikten hangi setler arasını çözmeniz gerektiği de yine burada ödev olarak yazıyor arkadaşlar. Bu kampımız bizim burada yazdığı gibi 16 Ekim'de başlayıp 19 Kasım'da son olacak. İlk birinci ve ikinci sezon tamamlanmış olacak. Ardından arkadaşlar 4 Aralık'ta trigonometri kampıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. 5 fasikül tam ihtiyacınız olduğu zaman sizlere ulaşacak ve kampıyla yardımınıza yetişecek arkadaşlar. Şimdi ben burada kampı programını nasıl okumanız gerektiğini size anlattım. Yine bu program aşağıda açıklama kısmında link olarak sizlerde de bulunacak. Şimdi arkadaşlar gelelim fasiküllerin tarzı, yapısı nasıl? Neden bu kadar iddialı ve bu kadar öğretici? Onu hemen size trigonometri fasikülünü inceleyerek göstereyim. Arkadaşlar trigonometri fasikülüne baktığımızda bakın burada çok detaylı bir şekilde konu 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 her biri ayrılmış. Ve burada arkadaşlar her bir kısmın arkasında bir konu pekiştirme testi olarak sizi daha çok besleyecek şekilde gidiyor. Yeter mi? Yetmez. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere burada. Bakın ben konuyu anlatıyorum. Buradaki örnekleri çözeceğim. Örnekleri çöze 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 gideceğim. Bakın çok fazlasıyla örnek var. Bakın hemen konu bitti. Konu kavrama testi var. Sonra devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada yine çıkmış gördüğünüz üzere. Önce konuyu anlatıyoruz burada. Ardından bolca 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 örnek çözüyoruz arkadaşlar. Görmediğiniz soru tipi ve yapısı kalmayacak. Bakın konuyu anlatacağız, konu kavrama testi. Konuyu anlatacağız, konu kavrama testi ve konu bittiği zaman bir de güzel sorulardan oluşan, yani ÖSYM tarzı sorulardan oluşan, sağlam sorulardan oluşan genel tekrar testleri olacak. Ve genel tekrar testlerinde de konuyu iyice pekiştireceğiz. Oradaki kısımda arkadaşlar burada hem video çözümünden aynı zamanda PDF çözümünü görebileceksiniz arkadaşlar. Buradaki fasiküllerin her ikisine de ulaşabileceksiniz. Fasiküller arkadaşlar temel yapısı bu şekilde. Bak konu kavrama testi olarak devam ediyor burada kısımda. Bakın yeni bir konuya geçiyor. Konuyu anlatıyoruz burada. Sonra yine konu kavrama testi olarak gidiyor. Arkadaşlar bu şekilde konu kavrama testi bakın burada çok orijinal ÖSYM tarzı örnekler var. Bakın burada gördüğünüz üzere ÖSYM tarzı örnekler var. Ama hiç çekinmeyin. Hocam ben trigonometri öğreneceğim de üçgenle tam iyi değilim. Tamam, ben bu işi çözeceğim. Nasıl? Trigonometri kampının önüne bir geometri sıfır kampı koyacağım. Sen o geometri sıfır kampına katıldığın zaman geometride üçgen, dörtgen, çembere dair temel tüm bilgileri, çokgenlere dair temel tüm bilgileri görmüş olacaksın. Ardından trigonometri kısmına geçeceğiz. Bakın burada devam ediyor. Bakın oldukça orijinal sorular var. Yine konu kavrama testi olarak devam ediyor arkadaşlar. Buradaki kısımda adım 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 bu şekilde gidiyor. En sonda da genel tekrar testleri sağlam bir şekilde sizlerle olacak. Sevgili arkadaşlar, yeniliklerin kanalı izledik. Yeniliklerle geldik. Bir kamp yetmez, 5 kamp ve aynı zamanda size her bir konudan full çektireceğiz. Tam olduğu zaman da, tam istenilen, tam ihtiyacınız olduğu zaman da bu kamplar olacak. Çünkü bu kampların tarihlerini gerçekten bu derslere talebin en yüksek olduğu tarihleri belirleyerek tuttum. Çünkü sizleri gerçekten iyi tanıyorum ve ihtiyaçlarınızı iyi biliyorum sevgili arkadaşlar. Bunun yanında dark modumuz vardı. Bir de hard modumuz eklendi. Artık arkadaşlar AYT'de AYT etkili matematik kitabından çok sağlam, ufkunuzu açıcı, vay be diyeceğiniz, sınavın belki sonucunu belirleyecek sağlam soruları dahi çözebileceğiniz soruları ayrıca bir gün olarak gösterdim arkadaşlar. Programda da koyacağım. Evet. 16 Ekim'de ilk kampımız başlıyor. Birinci ve ikinci sezon birlikte gidecek. Fonksiyon, logaritma, diziler fasikülünde bomba gibi bir giriş yapacağız arkadaşlar. Gerçekten şimdi AYT düşünsün. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.